Muğla, Milas, Boğaziçi'nde bir arsanın fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedeli üç milyon yüz seksen iki bin lira. İhaleye çıkış bedeli bir milyon sekiz yüz yirmi iki bin lira. yüzde onda K D V'si var. Nedir ne değildir bir bakalım. Şu ana kadar da hiç teklif yok. Arsanın büyüklüğü iki yüz altmış beş metrekare.
yüz altmış beş
Arsanın büyüklüğü var. üçüncü ayın altısında iki bin yirmi beş, yaklaşık sekiz ay olmuş. Bilirkişi raporu düzenlenir. Yeni bir bilirkişi raporu. İmar durumunu vermişler mi?
denmesi gerekmektedir diyor.
İmar durumunun istenmesi gerekmektedir. Yani imar durumu alınmamış.
Bunu bakabiliriz istiyorsan.
Bakabiliriz. Yok şeyden, benzer ilan sitelerinden ilanlara bakarız.
Tamam.
İlanlardan çıkar. Metrekare birim fiyatı on iki bin T L olarak bilirkişi tarafından tespit yapılmış. Parsel sorgudan baktığımız zaman denize çok yakın bir konumda, yaklaşık yüz elli iki yüz metre mesafede gibi gözüküyor. Kuş uçuşu yüz metre. yüz metre mesafedeymiş.
Böyle bir resim yüklemiş bir kişi ama
Evet, deniz manzaralı,
evet.
yüksekte olduğu için uzak gibi gözüküyor. Tepe bir yerde. Benzer ilan sitelerinden ilanlara bakalım. Fiyat tespiti yapmak için beş milyon yedi yüz elli bin lira istenilen arsa var. Projeye vermiş o.
Projeye vermişler.
Proje yapılabilir demiş. Ne yapılabilir? İlanına bakalım açıklamasına.
Yani emsaline sıfır on beş demiş.
Emsaline sıfır on beş, gaberi altı buçuk metre, iki buçuk metre yükseklik, şey, iki buçuk kat yükseklik vermiş. yüzde on beşte inşaat alanı vermiş.
yüz altmış beş metrekareymiş yer.
Aynı bizim ihalede incelediğimiz arsayla aynı büyüklükte beş milyon yedi yüz elli bin lira isteniyor. Burada iki yüz altmış beş metre. Böyle de bir proje yapılabiliyormuş. iki yüz metre, yüz metreye on beş metre desen, iki yüz metreye otuz metre, daha yukarı kırk beş metrekare, elli metrekare bir bina yapabiliyor bu arsanın içerisine. Binalar daha büyük gözüküyor yani. sıfır on beş ama
beş buçuk milyona bir yer var. Bu iki yüz seksen üç metre.
iki yüz seksen üç metrekare bir arsa var. beş milyon beş yüz bin lira istenmiş. Bir açıklamasına bakalım. Burada ne yapılabiliyormuş? Verilmiş mi? Yok. İçerisinde ne yapılması, ne kadar bina yapılması gerektiğinin bilgisi, yapılabileceğinin bilgisi verilmemiş. Buna bir bakalım. altı milyon yedi yüz elli bin lira istenilen iki yüz yetmiş iki metrekare bir arsa var. sıfır on beş sıfır otuz. Yani sıfır on beş ne demek? sıfır otuz ne demek? Ee, iki yüz altmış beş metrekare arsaya sıfır on beş emsal e, yaklaşık kırk metre, kırk beş metrekare büyüklüğün genişliğinde bir bina yapılıyor. sıfır otuz emsal de altmış yetmiş beş metrekare büyüklüğünde bir bina yapılabiliyor. Yani e, kırk beş metrekare oturum alanı oluyor. Artı iki kat. Yaklaşık yetmiş beş metre seksen metrekare bir bina yapılabiliyor bu arsaya.
Bak biri yazmış bu arada. iki yüz altmış metreymiş.
yüz altmış metrekare bir arsa var. altı milyon iki yüz bin lira fiyat istenmiş.
Demiş ki iki yüz altmış metrekare.
seksen metrekare dubleks bina yapılabilir. Yani biz de yetmiş beş metrekare bulduk. sıfır on beş sıfır otuz imarlıdır. sıfır on beş oturumu, sıfır otuzda arsaya yapılacak binanın inşaat alanını gösteriyor. Bu şekilde kibar güzel bir bina yapılabiliyor. üç katlı yapılmış. Orası kottan da almıştır büyük bir ihtimal. Kotlu bir arsa olarak gözüküyor. Yani bu da gösteriyor ki ihaledeki incelediğimiz arsanın fiyatı biraz bilirkişi tarafından uygun tespit edilmiş. Burada üç milyon liraya hiç arsa yok. Normalde beş, altı milyon, altı buçuk milyon, yedi milyon liraya kadar isteniyor. Biz de bu arsaya beş milyon lira rahatlıkla fiyat edebileceğini düşünüyoruz. Bilirkişi fiyatı burada çok uygun kalmış. Bu yönden de bu arsaya teklif verilip alınabilir. Fiyatı çok uygun. Denize yüz metre mesafede yetmiş beş metrekare bir bina yapılabiliyor. Deniz manzaralı bir arsa ve bina yapılır. Gayet güzel. Fiyat da beş milyon lira olarak düşünüyoruz. Edebileceğini tahmin ediyoruz.